Sen baklava mı yiyorsun kızım?
Alo.
Tatlı mı yiyorsun?
Bak burada babaanne konuşuyor, burada bu konuşuyor.
Alo. Saçmalama.
Evet.
Bak burada.
Söyleyemedim ki.
Koltuğa dikkat et. Tatlı baklava koltuğa gelmesin.
Hey.
E,
Tamam getiriyorum.
Niye arattı ki?
ya bütün baklavayı nasıl yiyorsun sen be? Sen üstüne bir de pizza da mı yiyeceksin ya?
Evet.
Mama da içtin ama. Ay çok yemedin mi kızım? İyi baklavayı da ye. Oy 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 nasıl yiyor şuna bak ya. Dökmüyorsun değil mi? Araba şerbeti olmasın ya. Tamam mı? <laughs>
What?
Amca bak ben ne yiyorum de amcaya. Ayhan amcaya söyle. Ayhan amca bak ben ne yiyorum de.
<laughs> Hayır.
Ama bu dikenli pasta. Elime pasta.
Bunu kabı tut, kabın içinde ye.
Al sana.
Kabı tut. Tut kabı.
Aa, televizyon kumanda nerede?
Nereye kaçtın?
Buraya düştü.
Aa düştüyse dur.